Ve iz yerfa'u İbrahimu, hani İbrahim yükseltiyor idi. Kavaide el kavaide minel beyt. Evin kaidelerini, evden kaideler yükseltiyor idi. Yani Kabe'den yana, Kabe'nin kaidelerini, temelini atıyordu anlamında. Başka kim? İbrahim ve İsmail ve İsmail. Beyt'in, Kabe'nin, Beytullah'ın Kabe temelini atıyorlardı. Temelini yükseltiyorlardı. Rabbena, Rabbimiz, tekabbel, kabul et, minna, bizden, inneke şüphesiz sen, ente sensin, es-semi' işiten, el-alim bilen. Her şeyi işiten ve her şeyi bilen sensin diyorlar. Rabbena, Rabbimiz, vec'alna, bizi kıl, müslimeyn, iki Müslüman, leke sana, sana teslim olmuş iki insan kıl bizi. Ve min zürriyetina, ve zürriyetimizden de ümmeten, bir toplum, müslimeten, Müslüman olmuş bir toplum, sana teslim olmuş bir toplum, leke sana, müslümeten lek, sana teslim olmuş bir ümmet, bir toplum kıl. Ve erina, ve bize göster, ra'a fiilinden if'al babında era, yürü, eri emri, if'al babının emrinde sadece başa getirilen elif harfi üstün ile harekeleniyor idi bildiğiniz gibi. Burada da erina, bize göster. Menasikena, menasiklerimizi, ibadet tarzımızı, yolumuzu bize göster. Ve tub aleyna, ve bize tevbe ver. Bizi bağışla. İnneke şüphesiz sen, ente sensin, et-tevvab, tevbeleri bol bol kabul eden, er-rahim, çok çok merhametli olan. Rabbena, Rabbimiz, veb'at, gönder, fihim, içlerinde, rasulen, bir elçi, minhum, onlardan bir elçi, kendilerinden yani bir elçi gönder. Yetlu, okur, aleyhim, onlara, ayatke, senin ayetlerini okuyan bir elçi gönder içlerinden onlara. Ve yuallimuhum, onlara öğretir, el kitabe, kitabı, vel hikmete, ve hikmeti. Onlara senin ayetlerini okuyan, onlara kitabı ve hikmeti öğreten bir elçi gönder. Ve yüzekkihim, ve onları arındırır.
İnneke şüphesiz sen, ente sensin, el aziz, aziz olan, izzetli olan, onurlu olan, güçlü olan, el hakim, hikmetli olan, hüküm sahibi olan sensin. Ve men yergabu an, yergabu an deyince yüz çevirmek, uzaklaşmak, rağbetin tersi bir anlam kazanıyor. Kim yüz çevirir? Milleti İbrahim'e, İbrahim'in yolundan, İbrahim'in dininden, İbrahim'in milletinden kim yüz çevirir? İlla ancak men o kimse yüz çevirir ki sefihe nefsehu kendini, nefsini alçaltan kimseden başka İbrahim'in yolundan kim yüz çevirir? وَلَقَدْ İstafeynahu şüphesiz onu seçmiştik. Fid dünya dünyada ve innehu şüphesiz o fil ahireti ahirette de lemines salihin iyilerdendir, salihlerdendir. İz kâle lehu hani ona demişti. Kim demişti ona? Rabbuhu Rabbi demişti ona. Ne demişti? Eslim, teslim ol. Müslüman ol anlamında. Eslim demişti Rabbi ona. Kale demişti. Yani kale İbrahim, İbrahim demişti. Eslemtu, teslim oldum li Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine, dünyaların sahibine, efendisine, yöneticisine, hakimine. Evet, Rab kelimesinin anlamı oldukça geniş. Alemler de tüm evreni ifade edecek şekilde bir manaya sahip. Evet, eslemtü, teslim oldum. İşte teslim olanın adı bu manada alemlerin Rabbine teslim olmanın adı Müslüman, Müslim. Esleme muzarisi yuslimu, ismi faili ise Müslim gelir if'al babından. Ve vassa tavsiye etti biha onu İbrahim, İbrahim benihi oğullarına tavsiye etti. Vasiyet kelimesini bilirsiniz. Vassa tef'il babında vassa yuvassi tavsiye. Evet, İbrahim tavsiye etti. Onu kime? Benihi. Oğullarına tavsiye etti. Başka kim? Ve Yakup. Ve Yakup da. Yakup kelimesinin harekesinin, son harfinin harekesinin ötre olması bunun da tavsiye eden yani fiilin faili olduğunu bize gösterir.
Ya beniye, ey oğullarım, Yakup'un sözünü veriyor burada şimdi. İnnallâhe, şüphesiz Allah, istafa, seçti. Lekum, sizin için, eddine, dini sizin için seçti. İstafa kelimesi iftial babında sa, f, y kök harfi, t harfi burada. Sat harfi, yani fiilimizin ilk harfi kalın, sat, dat, t, z olursa iftial babının t'si t'ya dönüşür. Böyle bir kuralımız var idi. Dolayısıyla bundan dolayı da t harfi geldi. Yoksa kelimenin kök harfi sat, t ve f değil. Kelimenin kök harfi sat, f ve y harfleridir. Evet. Şüphesiz Allah size dini seçti. Fela temutunne. O halde f bağlaç. Temutunne, ölmeyin, illa ancak ve entum, siz muslimun, Müslümanlar olarak can verin. Başka türlü can vermeyin. Em, yoksa küntüm, idiniz, şuhedae, şahitler miydiniz anlamında. İz hadara Yakube el mevt. Yakup'a hazır olduğu zaman, yani geldiği zaman, ne geldiği zaman? Bakın Yakup burada mef'ul, el mevt ise ölüm ise faildir. Yakup'a ölüm geldiği zaman diyoruz. Nereden anladık mevtün fail olduğunu? Çünkü mevtün sonu ötre, Yakup'un sonu üstün. Üstün. İz kâle li benihi. Hani demişti li benihi, oğullarına. Kim diyor? Tabi Yakup'tan bahsediyoruz. Ne demişti? Ma ta'budune min ba'di. Benden sonra neye kulluk edeceksiniz, edersiniz demişti. Galu, dediler ki na'budu, kulluk ederiz, ibadet ederiz. İlaheke, senin ilahına ve ilahe ve ilahına abaike, babaların, ataların yani İbrahim'e, İbrahim ve İsmail'e ve İsmail ve İshak'a ve İshak. Yani senin ilahın, ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahı olan ilahen vahiden, tek ilaha kulluk edeceğiz demişlerdi. Ve nahnu, ve biz, lehu, ona, muslimun, teslim olanlarız. Biz ona Müslüman olanlarız onun dinine göre hayatımızı düzenleyecek olanlarız demiş oluyorlar. Demek ki Müslümanlık Peygamberimiz Hazreti Muhammed'le değil, ilk insanla Hazreti Adem'le başlıyor ve bu ayet-i kerimeden anladığımıza göre İbrahim'in, İsmail'in, İshak'ın, Yakub'un peygamberi dini de İslam ve onların hepsi de bütün insanlar Allah'a teslim olmuş insanların adı da Arapçada Müslüman, Müslim kelimesinin çoğulu Muslimun. Tilke işte bu ümmetun bir ümmettir, bir toplumdur. Kat halet geçmiş bir toplumdur. Leha onundur. Ma o şey ki kesebet kesbetti, kazandı. Onun kazandığı ona aittir. Ve lekum ve sizin içindir. Ma o şey ki keseptum siz kesbettiniz, kazandınız. Yani onların kazandıkları kendilerine, sizin de kazandığınız sizedir. Ve la tüselûne sorulmayacaksınız. Ama o şeyden ki kânû ya'melûn onların yapıyor olduğu şeyden siz sorulmayacaksınız, sorguya çekilmeyeceksiniz. Evet, tüselûn de meçhul bir fiil, muhatap, cemi ve meçhul gördüğümüz gibi.